Evet, e, şimdi arkadaşlar sıradaki vlogumuz Çanakkale çıkarması. E, Gökçeada, Bozcaada, Geyikli Assos olmak üzere aklıma gelen ilk dört yer şu an için. Bunların videosunu çekeceğiz. Farklı yerlerde eklenirse bunları videoya ekleyeceğim. Vloga geçebiliriz. Assos'a gidiyoruz. Ee, ilk rotamız orası olacak. Güzel bir internetten kamp yeri bulduk. Orada bir gece kamp yapacağız. Ee, plajı var. Hem denize gireriz hem kamp yaparız. Hem orayı size gösteririm. Güzel bir yere benziyordu. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Ee, Assos'ta. Biz Ezine'de kaldığımız için mesafe bir kırk dakika ama Çanakkale merkezde olanlar için, yani o taraftan gelecekler için en azından buraya bir buçuk saatlik bir mesafesi var. Ya da Ezine'den burası kırk dakika, Geyik'ten burası kırk dakika gibi düşünebilirsiniz. Şöyle çevreyi bir göstereyim size. Gittiğimiz yerler zaten sol taraf görünüyor, deniz gördüğünüz gibi hemen denizin kıyısında bir yerde. Bir altı dakikalık mesafemiz kaldı. Şu an bir Ayvacık yolu üzerindeyiz. Ehliyetimi evde unuttuğum için şoförüm Seda. Ee, daha doğrusu cüzdanımı bıraktım. Direkt evde kalmış. O yüzden herhangi bir çevirmeye karşı ne olur ne olmaz uğraşmayalım. Kıl birine denk geliriz. O yüzden Seda'ya verdim. Şimdi gidiyoruz. Oraya gidince de oralardan bahseder gösteririm.
Evet, geldik şimdi mekandayız. Dün gece e, burada konakladık. Şimdi bugün sabah size buraları bir göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, bir zeytin ağaçları arasında kapalı bir otoparkımız var. Güzel, yani bayağı geniş. Bu arada arabayı içeriye sokabiliyorsunuz. Yani arabayla gidip kamp alanına malzemelerinizi bıraktıktan sonra tekrar gelip buraya arabanızı bırakabiliyorsunuz. Şu an sabah saat yedi. Ee, dün birazcık burayı aslında keşfettim. Ee, konakladık, takıldık. Bugün de burayı çekip gösteriyorum. Şöyle göstereyim. Küçük kuyu ve e, Ayvacık arasında kalan bir yer burası arkadaşlar. Hekimoğlu Camping diye bir yer. Şöyle göstereyim. İşte tiny house, bungalov, çadır kamp, karavan ve plaj keyfiyle beraber sizi karşılıyor. Şöyle biraz içeri doğru ilerleyelim. İç kısmı göstereyim. Neler var, neler yok beraber görelim. Burada dediğim gibi araçla geldiğinizde arabayı içeri sokup eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz. Bakın şimdi hemen sol tarafta hem bayan hem bay e, lavabo alanları var. İçeri doğru girdiğiniz zaman sol tarafta gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. E, alafranga, alaturka ve sıcak duş her zaman var. El yüz yıkayabileceğiniz bir lavabo alanı. Aynı zamanda hemen mutfak olarak kullanabileceğiniz, malzemelerinizi yıkayabileceğiniz bir alan var. Bakın burada kamp alanının e, aslında e, vaziyet planı yer alıyor. Ne var burada? Nerelere çadır kurabileceğiniz, kaç numaralı çadırlar olduğu, nerede olduğu ve karavanlarınızı nasıl kullanabileceğiniz. Tabii burada ne gibi imkanlarınız oluyor? Karavan işte için gri su, temiz su ve elektrik bağlantısı e, karavanların başına e, konuyor. Aynı zamanda çadırların başında da bir elektrik e, prizi var. Hem şarj edebilmeniz için e, hem e, ışıklı bir alan sunulmuş durumda her bir kamp alanı için. Şöyle bakın dolaplar var. Bu dolaplar numaralandırılmış şekilde. Yani baktığınız zaman mesela yirmi beş numara benim. E, buraya gelip eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Kimse sizin eşyalarınızı burada kullanmamış oluyor, karışmamış oluyor. Mangal alanı var. Gelip burada mangal yakabiliyorsunuz. Burada mangal yakıp arkadaşlar kendi çadırlarınızın başına geri götürebiliyorsunuz. Şimdi şöyle devam edeceğim. Ee, gidelim. Size çadır alanı dışında e, şeyleri göstereyim. Karavan alanlarını ve plajı göstereyim. Burada pla- plastik e, atık kısmı var. Bakın yol çok güzel. Çadırlar. İleride bir tiny house var. Karavan alanları var. Bu yol bu şekilde plaja doğru çıkıyor.
Evet, şimdi plajın oraya geldik. Şöyle göstereyim. Bakın burada gördüğünüz gibi şemsiyeler, şezlonglar. Hemen şu arka tarafta plaj başında giyinebileceğiniz, yıkanabileceğiniz duş alanı, giyinme odaları vesaire bulunuyor. Bir iskele var. Şöyle gösterelim. İskele buraya ait arkadaşlar. Gelip burada e, yüzmek için aslında iskeleyi kullanıp denize inebiliyorsunuz. Denizi taşlı. E, yani burada arkadaşlar ilk girişler hep taşlı ama azıcık ilerlediğinizde kum oluyor. E, şimdi şöyle göstereyim. Bakın ilk giriş alanı var. Burada zaten derinlik bir metre. Ee, daha ileri gittiğinizde bir giriş alanı daha var. O giriş alanında ise derinlik iki metrelere çıkıyor. Yani daha sonra biraz daha ilerleyince tekrar bir metrelere düşüyor. Ee, burası bu şekilde taşlı ve kum karışık bir denizi var. Daha önce Çanakkale'ye gelenler varsa Assos'ta aslında e, çoğu yer bu şekilde diyebilirim. Ne gibi imkanlarınız var arkadaşlar burada? Şöyle imkanlar var. Şimdi siz geldiniz burada dokuz yüz T L'ye e, kendi çadırınızla bir kamp yapabiliyorsunuz. Yani e, dokuz yüz liranın içerisinde hem e, çadırınızı kurup kişi başı tabii bu fiyat kampınızı yapabiliyorsunuz. Hem ağaçların her e, ağacın başında, kamp alanının başında priziniz mevcut. Yani e, telefon şarjınız için işte kullandığınız elektrikli bir ocağınız vardır. Bunun için vesaire kullanabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde e, bir ampul çekmişler her e, kamp alanındaki e, çadır alanının başına. Geceleri aydınlık bir şekilde oturabiliyorsunuz. Masanız var. E, o oturma masası üzerinde kahvaltınızı yapabilir, yemeğinizi yiyebilirsiniz. E, sabah sekiz akşam ondu sanırım. E, o aralıkta WhatsApp üzerinden sipariş verdiğinizde size market fiyatında her şey ayağınıza geliyor. İşte tost, e, gözleme, hamburger vesaire gibi her şey var. Atıştırmalıklar var. yedi yirmi dört e, kahve, çay e, ücretsiz. Onları sınırsız bir şekilde ücretsiz kullanabiliyorsunuz. E, şöyle çevireyim. Bakın burada gördüğünüz gibi dağların arasında kalan gayet güzel bir kamp yerimiz var.
Ya burası kaldığım şu ana kadarki kamp alanları arasında gerçekten ee, çok güzel ve memnun kaldığım yerlerin ilk e, başlarında geliyor. İlk üçe girer yani burası. E, şu an biraz rüzgar fazla e, şansımıza. E, inşallah sesim düzgün geliyordur. Yani burada anlatılabilecek aslında çok şey var. E, az sonra kamp alanına geçip oraları biraz göstereceğim. E, tabii peki burada Assos neresi derseniz, aslında burası hem tarihi hem doğal güzellikleriyle meşhur e, antik bir yer. Ee, hem antik dönemde Aristo'nun da yaşadığı, felsefe okulu kurduğu bir kent. Athena Tapınağı, Antik Tiyatro ve liman bölgesi buralarda hani görülebilecek yerlerden bazıları. Şimdi bizim e, bu kamp alanından sonra yapacağımız e, bugünkü planımız aslında çıkıp buradan e, birkaç plaj daha e, görebilirsem oraları göstermek. Onun dışında da e, Babakale'ye gidip oradan e, bir iki ufak bir şey göstermek. Şimdi kamp alanına doğru geçeyim, bir de oraları göstereyim size.
Şimdi arkadaşlar kamp alanına geldim. Ee, az önce kahvaltı masamızı <laughs> gösterdim. Burada sabah sekiz gibi e, poğaça, simit taze taze geliyor, ekmek geliyor. Yine domatesiniz, salatalığınız, biberiniz, şu bu varsa onların yanına bunlardan alıp hızlıca kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, peynir ve e, zeytin vesaire de bulunuyor. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi yirmi beş numaradayız. Burada yirmi beş numaranın e, bir kare kodu var. Bu kare kod üzerinden siparişlerinizi verebiliyorsunuz. Çadırımızı kurduğumuz alan, her alanda şu şekilde e, halı e, zemin için oluyor. Çadırın altında kurabileceğiniz alan için mevcut. Bakın burada prizler var. Her bir kamp alanının, yani çadır alanının başında priz mevcut. Burada gördüğünüz gibi ampul de yer alıyor. Bu ampulü taşıyıp masaların başına götürebiliyorsunuz. Bu masaların başında da rahat rahat akşam aydınlık bir şekilde çayınızı kahvenizi içebiliyorsunuz, oturabiliyorsunuz. Bu imkan güzel. Yine dediğim gibi şu şeylerden var, şemsiyelerden var çadır başlarında. Çok tatlı bir mekan. Zeytin ağaçları, gördüğünüz gibi zeytinler. Burada zeytin ağaçlarının altında, arasında bir kamp imkanı sunuyor. İlerisi biraz daha karavan bölgesi. Ve yani bir dakika sürmeyen yerde plaja inebiliyorsunuz. Bu imkan güzel. Başka bahsedilebilecek bir şey aslında yok. Ee, genel olarak bu şekilde.
Evet, şimdi çıktık çadır e, kurduğumuz yerden, kamp alanından. Hekimoğlu kamp alanından sonra şimdi yolumuz Kadırga Koyu. Oraya doğru gidiyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle camımı da açayım. Biraz ortam nasıl? Çok yakın zaten. Ee, yani dediğim gibi Küçükkuyu'dan sonra gelip burada birçok kamp alanı var. Onları değerlendirebilirsiniz. Kaldığımız yeri ben beğendim. Linkini bırakırım. Bakarsınız. Ee, menü fiyatları vesaire onları da gösteririm. Bu arada nakit verdiğimiz için yüzde onlu indirim e, uygulanıyor. E, dokuz yüz lira demiştim mesela. Normalde sekiz yüz on oluyor ama sekiz yüz alıyorlar düz. Ee, iki kişi bin altı yüz lira. Onun dışında yediğiniz içtiğiniz e, şeyleri veriyorsunuz. Bu şekilde. Şöyle aşağı doğru ineceğiz. Ee, Kadırga Koyu'nu göstereceğim size. Oraları da gördükten sonra devam ederiz. Şu an geldik ama burası aşırı dalgalı. Gördüğünüz gibi. Yani Şile'ye benziyor aynı. Şu an. Durgun olsa belki güzel olabilirdi. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu ileride evler falan var. Aslında yer çok güzel. Mesela şu an geldiğim yer halk plajı aslında. Ee, ama ileride gördüğünüz gibi şemsiyelerin olduğu yerler e, ücretli beachler. Yalnız bu havada zaten girilebilecek gibi de gözükmüyor. Çok çok fazla dalga var. O yüzden biz gideceğiz. Ee, ama göstermiş olayım diye geldim. Evet, yani insanlar var ama çok fazla giriş yok. Gördüğünüz gibi burada bunlar paralı beachler. Club Kavala. Ya normalde burası e, bu kadar dalgalı olmayınca güzel oluyor. Bir defa gelmiştik. Güzeldi yani. E, giriş böyle ufak taş, ondan sonra e, kum oluyordu. Çarşaf gibi olsa güzel ama zaten Çanakkale çok fazla böyle bulamıyorsunuz. E, bundan dolayı da bugün zaten böyle olmasını bekliyordum. Kamp yerinde de bu şekildeydi. Dalga çoktu. Şimdi o yüzden buradan girmeden çıkıyoruz. Ee, yol biraz bozuk. Geldiğiniz zaman buralara yani geç saatlerde gelmemek iyi olabilir. Çukur mukur çok fazla var çünkü. Yolları bozuk. Şimdi buradan bir Behramkale'ye doğru uğrayacağız.
Antik liman girişinde Yahya Usta dondurmacısı var. Güzel. Daha önce burada bir Balabanlı diye bir köy var. Önceki videodaki Sırbistan'daki arkadaşlarla geldiğimizde kalmıştık. Ben burada nişan zamanı ev kiralamıştık onlarla. Güzel de. Seda izniyle. Şimdi gelmişken tekrar burada bir dondurma tadalım dedik. Çok güzel tadı. Bal, badem ve karadut deniyoruz. Kırnovka kadar var.
Neye kadar var?
Sırbistan'da vardı ya Kırnovka.
Ha.
Şimdi Assos'ta e, dondurma yedikten sonra bir görülmesi gereken yerlerden biri olarak Assos'ta olan Murat Hüdavendigar Köprüsü'ndeyiz. Şöyle göstereyim. Ee, bakın burayı, köprüyü göstereyim. İlk durağımız aslında neresiydi bizim? Assos'taki girişteki dondurmacıydı. Şimdi bu dondurmacının aşağısına indik. Çok yakın zaten burada birbirine yerler. Ufak yerler zaten. Ee, burada Behramkale Köyü'nün girişinde kalıyor. Ee, Osmanlı dönemine ait bir köprü. on dördüncü yüzyılda inşa edilmiş burası arkadaşlar. Ya hem tarih hem işte doğal çevresiyle gerçekten güzel bir yer. Bakın böyle göstereyim. Altına artık bu dere mi akıyor? Ta on dördüncü yüzyılda yapılmış bir köprü hala burada gördüğünüz gibi devam ediyor hayatta. Köprüler meşhur her yerde. Burada da böyle bir yer var. Gelmişken de göstereyim dedim. Ee, şimdi şöyle şeyi göstereyim. Bakın tam karşıda. Ee, yakınlaştırayım biraz. Şöyle önce düzleyelim. Bakın burada bir kale var. Orası da Assos Kalesi aslında. Yine aynı zamanda bu taraftan giderseniz Assos Yat Limanı var. Oturup arkadaşlarınızla bir şeyler içip oturup takılabileceğiniz mekanlar var Yat Limanı'nda da. Ee, pardon, Yat Limanı diyorum, yanlış söyledim. Tarihi liman. Ee, o şekilde. Yani şimdi buradan yol üstünde giderken e, Athena Tapınağı, bir de onun ardından da işte Assos Antik Kenti'ne uğrayabilirsek oraları da gösterip birinci seriyi bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm.
Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, Çanakkale'm.
Aristoteles heykeli var. Milattan önce üç yüz kırk yedi üç yüz kırk dört yılları arasında Assos'ta yaşamıştır diye bir not yazıyor. Şimdi arkadaşlar az, az önce aşağıda Hüdavendigar e, Köprüsü'ne gitmiştik. Orayı göster göstermiştik. Bakın burası Behramkale, Assos Tapınağı, Akropolis ve Antik Liman. İleriden şöyle bu yol, e, gördüğünüz yol e, buradan Antik Liman'a doğru gidiyor. Sol taraftan şimdi biz yukarı çıkacağız e, Assos Tapınağı'na ve Akropolis dediğimiz yer burada. Yine Hüdavendigar Camii bu tarafta kalıyor. Burada şöyle bu camiyi göstereyim size. Tepedeyiz. Behramkale Murat Hüdavendigar Camii. Çok aşırı <laughs> rüzgar olduğu için biraz daha kuytu köşelerde göstermeye çalışıyorum. Şöyle. Bakın. Neredeyiz? Biz bir tepedeyiz. Şimdi hemen buradan e, iç kısma doğru, Athena Tapınağı'nın vesaire olduğu yere doğru giriş yapacağız. E, şöyle göstereyim bakın, Erken Osmanlı Camii şeklinde e, geçiyor burası. Bakın burada şöyle bilgiler yer alıyor zaten. E, Murat Hüdavendigar tarafından Osmanlı topraklarına katılmasından hemen sonra on dördüncü yüzyılın ikinci yarısında buraya geliyorsunuz, tepeye çıkıyorsunuz. Burayı gördükten sonra hemen bakın şurada arkadaşlar sağ tarafta ne var? Giriş var. Tabi burası bir öğren yeri olarak geçtiği için müze kartınız varsa, müze kartınız da yoksa da bilet alarak giriş yapıyorsunuz. İç kısmı da şimdi girdiğim zaman göstereceğim. Burası da Athena Tapınağı milattan önce altıncı yüzyılda inşa edilmiş arkadaşlar. Ege Denizi'ni buradan böyle kuş bakışı izleyebiliyorsunuz. Şimdi tepede çıkınca oraları da görelim beraber. Bakın burada bilgilendirici yazılarımız yer alıyor. Assos'un tarihi şu şekilde.
Yine ünlü kişiler, araştırma tarihi vesaire, bu bilgiler buralarda yer alıyor. Bakın burada Athena Tapınağı'na dair bilgiler var. İşte Batı Kapısı, e, Nekropolis, Ayazma Kilisesi vesaire gibi bu bilgiler burada var. Şimdi size aşağıya Behramkale'den e, köyü göstereceğim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi en tepe noktadayız şu an. Her yer ayaklarımızın altında. Yani güzel bir görüntüsü var. Gelmişken bence buraları çıkmak lazım. Ee, güzel. Manzarası iyi. Zaten buraya her geldiğinizde çıkmazsınız. Tatile buralara gelirsiniz ama bir defa çıkarsınız. Bakın şöyle denizi size uçsuz bucaksız gösterelim. Görüyorsunuz. Ne kadar güzel. Aşırı rüzgar var bugün. Çok, yani deniz de dalgalı. Biraz daha çıkıp kalenin tepesine de çıkabiliyorsunuz. Şöyle tepeden tüm Ege'yi görüyorsunuz, Ege Denizi'ni. Bakın uçsuz bucaksız. Karşıda da Midilli Adası'nı görüyoruz. Buralar bu şekilde şöyle Midilli'ye karşı. Şimdi şöyle tapınağa doğru. Kabaca buraları böyle göstermiş olalım. Biz buradan aşağıya inip yolu tamamlayalım artık. Bitti zaten bu şeylerde.